Osman, ben de boyayabilir miyim?
İşte oynayabiliriz.
Ben de mi yeşille boyayacağım? Ben de ineğin ayaklarını boyayayım.
Ben,
Kuyruğunu boyayayım ya da dur.
ben de çayı boyayım.
Seni.
Anne.
Ama niye bana boyatmıyorsun? Annem.
Sürdün sen de. O sürdün sana da. Sen de ha.
Ya. Aferin size.
Onu da oynatmıyorum.
Ama bana niye oynatmıyorsun? Ben de mor boyayacağım ineği.
Onu da oynatmıyorum.
Kahverengi boyamak istiyorum ama.
Ama onu da boyatmıyorum.
Ama sen bana hiçbir şey boyatmıyorsun. Bak küseceğim artık. Ben de senin gibi ağlamam gerekiyor.
Üstüne. Onu saya da aldım.
Küstüm ya, oynamıyorum. Sen bana hiçbir şey oynatmıyorsun.
Bu şeyi boyamayı aldın sen de.
Neden aldın benden hep boyalarımı?
Çünkü
Çünkü bana izin vermiyorsun.
çünkü ben çünkü, çünkü ben çünkü, çünkü ben
Nereye dolduruyorsun boyaları sen?
bundan ben de hepsini doldurayım.
Ama oraya konulmaz ki boya.
Hepsini koyayım.
Ama boya oraya konulmaz.
Ben kapısını koyuyorum.
Ama göbüşe konulmaz boya.
Boyama burada. O zaman sen sen o zaman o zaman hep, hepsini oynatmıyorum.
Bana oynatmıyorsun.
Hepsini oynatmıyorum.
Ben de oynamıyorum seninle.